Merhabalar, Python eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. T K interface'ini incelemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda radyo butonlar objesini inceleyeceğiz. Onunla alakalı göstereceğim bazı parametrelerden sonra yine her zamanki gibi örnek ekranımızda bunu uygulayıp videomuzu tamamlayacağız. Hazırsak maddelerimize başlayalım. PyCharm uygulamamızı açıyoruz. Yeni bir Python file oluşturuyoruz. Buna ne diyelim? T K alt tire radio button diyelim. Hemen kütüphanemize ekleyelim. From tkinter, şu T'yi küçük yazıyorduk. Import yıldız diyorduk. Sonrasında buna ait hemen bir pencere oluşturuyorduk. Window diyorduk. Bunu hemen bir genişlik tanımlıyorduk. Genişlik ve yükseklik. Mesela ne diyelim? dört yüze beş yüz olsun. Sonrasında bu ekranımızda kalsın diye main loop'umuzu çağırıyorduk. Bu halde bir çalıştırıp penceremizin gelip gelmediğini görelim. Evet, penceremiz oluşmuş ve geldi. Şimdi göreceğimiz yapımız, widget'ımız Radio Button. Onunla alakalı önceden kopyalamış olduğum metotlarımı, parametrelerimi şimdi hemen buraya kopyalayayım. Geldim ve buraya yapıştırdım. Tabii hata vermemesi adına şunların hepsini commentliyorum. Şimdi bunları sırayla göreceğiz. Öncelikle bir tane radyo buton oluşturalım. Zaten kütüphanemize eklediğimiz için radyo butonu hemen gördü. Bunu her zaman kim nereye ekleyeceğiz onu koyuyoruz. Ve sonrasında ilk göreceğimiz parametremiz olan text veriyoruz. Ekranda görünecek, radyo butonun yanında görünecek tanımı. Seçim bir dedim mesela. Ve sonrasında bunu hemen pack'le uğraşmadan diğer metot ekleme metodolojileriyle ekranımıza ekledik. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hemen benim bir tane radyo butonum geldi. Ama radyo butonu tek başına incelemek, tek bir radyo butonu tek başına incelemek çok mantıklı değil. Dolayısıyla hemen şunu çokladım. Seçim iki dedim. Ve bu halde tekrar çalıştırdım. Gördüğünüz gibi iki tane radyo buton geldi ama bunların şu an farkındaysanız bir gruplama mantığı yok. Çünkü ben bunları bir I D tanıdığım zaman, tanımladığım zaman kendini gruplamış oluyor. Dolayısıyla bunları kapattım. Bir integer variable tanımlıyorum hemen. Int var dedim ve geldim bunların variable parametresine bu oluşturmuş olduğum i'var atıyorum. Şunu kopyalayıp hemen diğerini de yapıştırıyorum ve bu hale çalıştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar yine hala bir gruplama mantığında ama e, tıkladığında ikisi birden tıklandı. Hala bir eksiklik var. Çünkü bunları bir value da atamam lazım. Zaten sırayla gidecek olursak da text variable ve şimdi bunları gideceğim bir value atayacağım. Geldim buraya value dedim. Mesela bu bir değerini tutsun. Diğerinde geldim value dedim. Bu da iki değerini tutsun. Şimdi tekrar çalıştırdım bu haliyle.
Birini seçiyorum. Gördüğünüz gibi şu an artık en temel basic düzeyde radyo butonlarım düzgün bir şekilde çalışır vaziyette gelmiş oldu. Şimdi bunların e, ne gibi özelliklerle oynayabiliyormuşuz onu birlikte inceleyelim. Yukarı geldim. Font verebiliyormuşuz. Hemen hızlıca atıyorum üsttekine bir font değeri atayalım. Font dedim. Şöyle parantez açtım. Times on beş ve bold dedim. Bu hale çalıştırıyorum tekrar. Gördüğünüz gibi bunun ilk radyo butonunun fontuyla bu şekilde oynayabilmiş oldum. Devam ediyorum. Başka nelerimiz varmış? Background, foreground varmış. Hemen geliyorum. Üsttekinin background ve foreground'ını da değiştiriyorum. Background ne olsun? Atıyorum green olsun. Foreground'ı da ne olsun? Atıyorum red olsun. Bu hale çalıştırdım. Gördüğünüz gibi rengi değişmiş oldu. Hiç vakit kaybetmeden devam ediyorum. Başka nelerimiz varmış? Active background ve active foreground var. Bunlar da seçerken, tıklarken ki anlık olarak değişecek renkler. Active background'ım yani tıklandığında green olan kısım blue'ya dönsün. Active foreground'ım da şöyle geldim. Gri olsun. Bu hale tekrar çalıştırdım. Şimdi üsttekine tıkladığım anda gördüğünüz gibi benim oraya vermiş olduğum değerlerimi alıyor. Blue ve gri şeklinde. Ama tabii ki sadece tıkladığım anda gösteriyor. Ben tıklama işlemini bitirdiğim anda bu radyo butonu seçiyor ama benim değerlerim eski haline dönüyor. Şöyle şu şekilde de görebileceğiniz gibi. Yani aktif demek tıklanma esnasındaki değerleri demek. Devam ediyorum. Height ve width varmış. Yani yükseklik ve genişliğini de değiştirebiliyormuşuz. Hemen geldim buraya. Height değeri atıyorum kaç olsun? on beş olsun. Width değeri de atıyorum yirmi olsun. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir radyo buton seçimini bana sunmuş oldu. Hatta biraz fazla büyük oldu sanki. Şu height değerini bir tık daha küçültelim. Yere yakın bir yükseklik verelim. Evet, sekiz, on, yirmi şeklinde verdiğimizde bu şekilde boyutlandırma yapıyormuş. Evet, height ve width bu şekilde. P D X ve P T Y var. Bunlar da neydi? Yazıyla radyo butonun dış çerçevesi arasındaki boşluğu değiştirmemize yarayan yapı. Atıyorum ben şunları, daha doğrusu şu radyo butonu şu şekilde kopyaladım. İkinci bir radyo buton yaptım. İkinciye P D X on verdim. P T'ye de atıyorum on beş verdim.
Üsttekini kopyaladım çünkü vermediğimde nasıl olduğu arasındaki kıstası rahatlıkla yapabilelim diye. Gördüğünüz gibi P X ve P Y'den kaynaklı olarak merkezden, daha doğrusu yazıdan dış çerçeveler arasında P X ve P Y boşluklarını vermiş oldu. Kapatıyorum bunu da tekrar. Devam ediyorum. Başka nelerimiz varmış? Wrap length var. Bu wrap length'te hatırlarsak maksimum karakter uzunluğunu verebiliyorduk. Sığmadığında aşağıya atıyordu. Atıyorum şuna geldim ikinciye. Bunu ilkine verelim hatta. Şöyle wrap length dedim. Atıyorum yirmi dedim. Bu halde çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu tabii kaç karaktere tekabül ediyor tam olarak bilmiyorum. Ama sığabildiği yirmi pikseldir sanırım. yirmi pikselden sonra sığmadığı için alt satırlara atarak benim toplam string değerimi bu şekilde basmış olduk. Devam ediyorum. Cursor varmış. Cursor da bizim üstüne gittiğimizde ki simgesinin değişmesiydi ikonunun. Atıyorum spider yazdım. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bunun üstüne geldiğimde, bu radyo butonun üstüne geldiğimde benim ikonum, mouse'umun, imlecimin ikonu değişmiş oldu. Spider'a döndü. Bunun gibi zaten yirmi otuz tane karakterimiz vardı. İkonumuz. Zaten diğer videolardan da bunları bildiğiniz için ben hepsini tek tek göstermekle uğraşmayacağım. O yüzden devam ediyorum. Anchor varmış. Bu anchor'da yazının e, radyo buton çerçevesinin lokasyonu, konumunu belirtiyorduk hatırlarsak. Anchor dedikten sonra bunda İngilizce yönleri kullanmamız gerekiyor. Atıyorum yukarı sol kullanmak istersek north west şeklinde veriyorduk. Bu halde tekrar çalıştırdım. Gördüğünüz gibi üstteki radyo butonumu sol üst köşeye dayamış oldu. Kapattım. Devam ediyorum. State varmış. State'de hatırlarsak bizim disable ya da normal verebildiğimiz, yani istersek tıklanabilir özelliğini kapattığımız yapıydı. Bunu üçüncü radyo butonumuza verelim. State dedim. Disabled dedim. Bu şekilde aktif ettim. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi birinci, ikinciyi seçebiliyorken üçüncüyü tıklayamıyorum. Çünkü ben bunun disabled özelliğini verdiğim için bu tıklanamaz bir yapıya dönmüş oldu. Bu arada yeni fark ettim. Şu an e, bu gruplama mantığı bir sıkıntı var. Çünkü ben aynı value vermiştim. Üsttekini direkt kopyalamıştım. Şunu bir yandan düzeltelim. Şunun value'su iki olsun. Şunun value'su üç olsun. Bu arada tekrar çalıştırdım. Evet, bu ikisi arasında istediğim seçimi yapabiliyorken alttakini seçemiyorum. Devam edelim. Başka neyimiz var? Relief varmış. Relief'te hatırlarsak yine bu üçüncü radyo butonu üzerinden devam edelim. Belli çerçeve özelliklerini verebildiğimiz yapıydı. Mesela bir tanesini seçiyorum. Grow dedim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir çerçeve eklemiş oldu. dört beş tane vardı ama diğer videolarda gösterdiğim için çok detayına girmiyorum. Sonrasında bir resim verebiliyormuşuz. Resim için hemen bizim önceden oluşturmuş olduğumuz, kullanmış olduğumuz resmi hemen burada da entegre edelim. Photo dedim. Photo image dedim. Şöyle file diyorduk ve sonrasında Yüklemiş olduğumuz resmimizi seçiyorduk. Ayrıca bu çok büyük olduğu için hep bunu resize ediyorduk hatırlarsak. Resize dedikten sonra photo subsample diyorum. İşte on dörtte birini al dedim mesela. Sonrasında şu objemi, resize olmuş objemi aldım. Mesela ikinciye koyalım. Ya da birinciye koyalım. Şuraya geldim. Image dedim. Ve resize ettiğimiz image'imizi buraya koyuyoruz. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi e, resmi tam olarak alamadı. Çünkü biz bir image ekliyorsak o image'in dahil olduğu radyo butonun boyutuyla oynamamamız gerekiyor. Dolayısıyla şundan vermiş olduğumuz width ve height özelliklerini kaldırmamız gerekiyor. Tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi resized olarak vermiş olduğum boyut aldı ve bir radyo buton oluşturmuş oldu bu şekilde. Devam ediyorum. Bunu da kapattım. Command varmış. Yani bir radyo butonu tıklandığında bir işlem yapmak istiyorsak kullanabileceğimiz bir yapı. Dolayısıyla geldim buraya, hemen def dedim. Sel dedim. Selection'ın kısaltılmışı gibi. Selection diye bir data tanımladım. Selected radio button value dedim. Artı dedim. String'e cast dedim ve onları vermiş olduğum ivar değişkeninin get metoduyla datasını aldım. Ve sonrasında bunu print ile terminal ekranıma yazdırıyorum. Şimdi bu command'ımı da tabii ki hemen metotlarımı vermem gerekiyor, radyo butonlarımı. Command dedim. Sel dedim. Şunu hemen şuradan kopyalayalım. Ve geldim. Diğerlerini de zaten virgül kopyalamışız. Şu şekilde yapıştırdım. Bu halde tekrar çalıştırdım. Birinciye tıkladığımda gördüğünüz gibi selected radio button val bir dedi. Çünkü ben buna şurada gördüğünüz gibi value bir değerini atamıştım. İkinciye tıkladığımda selected radio button val iki dedi. Çünkü buradaki iki değerini atamıştım. Üçüncüye tıklayamıyorum. Ama ikiye istediğim kadar tıklayayım ya da bire istediğim kadar tıklayayım. Oradaki val değişkenini bu şekilde yakalayabiliyorum. Devam edelim. Kapattım bunu da. Neyimiz varmış? Aslında özellik olarak göstereceklerim bu kadardı. Ekstra select ve deselect metotlarımız var. Deselect. Bunlar da herhangi bir radyo butonumu seçtirmeme ya da seçimini kaldırmama yarayan yapılar. Dolayısıyla benim radyo butonumu yakalayabildiğim bir değişkenim olması lazım. O yüzden şuraya geldim. R D bire at dedim bunu. Tabii atarken hatırlarsak pekli bir şekilde atmıyorduk. Oluşturulmuş halini ondan sonra ikinci satırda şu şekilde atıyorduk Windows'umuza, ekranımıza, penceremize. Şimdi ben ne yaptım? Birinci radyo butonumu bir değişken atamış oldum. Şimdi bu değişkenin Şöyle select dersem, önce select demediğim haline bakalım tekrar. Bu hale çalıştırdığımda gördüğünüz gibi hiçbir seçim yok. Şimdi bunu kapattım. Şu metodumu tekrar açtım. Tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi birinci radyo butonum direkt bir şekilde seçili geldi. İstersem tabii ki bunu ikinci ya da üçüncü radyo butonu da yapabilirim. Mesela ikinci radyo butonuma geldim. Onu da atıyorum R D iki dedim. Şu peki buradan aldım. R D iki dedim. Buraya yapıştırdım. Şu R D bir satırını kopyaladım. Şunu commentledim. İkinciyi select et dedim ve çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bu defa da ikinci radyo butonum seçili bir şekilde gelmiş oldu. Tabii istersem ezebiliyorum. Orası da ayrı mesele. Devam ediyorum. Select dışında bir de göstereceğim deselect metodum var. Deselect adından anlaşılacağı gibi herhangi bir seçili radyo butonum varsa o seçimi kaldırmama yarayan yapı. Evet, radyo butonlarla alakalı metot ve parametre olarak göstereceklerim bunlardı, bu kadardı. Şimdi isterseniz hızlıca hedef ekranımızı hatırlayalım. Hedef ekranımızda gördüğünüz gibi radyo buton olarak erkek ve kadın seçimi vardı. Hemen şimdi programımızı açalım ve bu erkek kadın seçimini hedef ekranımıza ekleyelim. Geldim buraya. Option list'in altına da geldim. R D bir dedim. Radyo buton dedim. Bunu nereye ekleyeceğiz? Tabii ki hatırlarsak frame iki hizasına denk geliyordu. Dolayısıyla frame iki yazdım buraya. Text dedim. Text dedikten sonra erkek yazdım. İlk erkek eklemişiz hedef ekranımızda radyo buton olarak. Devam ediyorum. Variable'ımız var. Onun için hemen bir variable oluşturuyorum. Integer var dedim. Hemen geldim buraya. Variable deyip oluşturmuş olduğum değişkenimi atadım. Value atamam gerekiyor. Hemen geldim buraya bir value atadım. Atıyorum bir dedim. Sonrasında command ekleyelim. Cell metodunu vereceğim. Şimdi henüz oluşturmadım. Şu halini bir çoklayalım. Hemen ikinci radyo butonumuzu ekleyelim altına. Bunun değeri de iki olsun. Hemen ilgili metodumuzu oluşturalım. Def dedim. Cell dedim. Diğerinde kurmuş olduğumuz yapının aynısı olacağı için oradaki yapıyı hemen şuradan kopyalayalım. Bir daha yazmakla uğraşmayalım. Geldim buraya yapıştırdım. Ve bunları benim ekranıma ekliyorum. Radyo buton bir, pack dedim. Side dedim. Sola dayalı olsun. Şunu hemen çokladım. Ve ikinci radyo butonumu da ekle dedim. Ve bu haliyle bir sağ tıklayıp çalıştırdım.
Ee, sanıyorum şu iki noktaların olduğu yer bizim frame ikimizde, orada bir yanlışlık yapmışız. Dolayısıyla bir sağındaki sanıyorum frame üçtü. Hemen geldim. Şu frame'lerimi değiştirdim. Frame üç olarak seçtim. Ve tekrar çalıştığımda gördüğünüz gibi benim radyo butonlarım da bu şekilde cinsiyetin yanına gelmiş oldu. Ee, birazcık e, görünüşüyle oynayalım. Ne yapalım? Mesela bir font verelim. Geldim buraya, font yazdım. Arial on iki olsun. Bir de background verelim diğerlerine aynı olan. Şuradan hemen o rengimizi kopyalayalım. Şuraya yapıştırdım. Aynısını şuradan kopyalıyorum. Ve ikinci radyo butonumu da veriyorum. Bu halde tekrar çalıştırdım. Evet, gayet hedef ekranımıza benzer bir yapıda radyo butonlarımızı da ekleyebilmiş olduk. Tkinter widgetlerinden radyo butonuyla alakalı anlatacaklarım da bu kadardı. Umarım eğitici faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.